Caleb'ı kaybedeli yaklaşık iki hafta oluyor. Ohio'dan yeni döndüm. Bir takım formaliteler ve eşyalarını gözden geçirip düzenlemekle meşgulüm.
Bakım evine gidince neler hissettin?
Sanki gökyüzünde kapkara bir bulut vardı.
Yani...
Havadaki varlığını hissedebiliyordum. Bakım evine gittiğimde Caleb'ın yakılmasına karar verdim ve ailesiyle de konuştum. Onlar da bu kararıma onay verdi. Ağzı delikli bir vazo aldım.
Anlamadım, ne o?
Tepede delikleri var, külleri serpmek için.
Ha, ha. Tamam.
Özel bir vazo.
Yani tuzluk gibi bir şey mi? Hani bazen ağzınızdan çıkanı fark etmezsiniz. Hiç düşünmeden bir şey söylersiniz ama ne dediğiniz daha sonra dank eder. Ama ağzınızdan çıkmıştır bir kere. Yani bu da öyle bir şeydi. Benim çokça yaptığım bir şey. Ağzımdan çıktı, ondan sonra farkına vardım. Ay, sonra da benim kopasıca çenem dedim.
Evet. Evet ama Caleb da bu tür esprileri severdi. Bu ara duygularımda müthiş bir dalgalanma yaşıyorum. Kızıyorum ve sonra bir anda ağlıyorum. Sonra Amy bir laf söylüyor, gülüyorum. Aynı anda hem ağlayıp hem gülüyorum. Teşekkür ederim Amy.
Tamam, konumuza gelelim.
Cenaze törenine.
Evet.
Törenin gemi kızaklarının yakınında olmasını istiyorum. Gün batımında olsun. Gün batımı Caleb'la benim için çok özeldi. El ele oturup izleyeceğimizi hayal ederdik hep.
Kutuda başka neler var? Aa, tembel hayvan.
Nedense tembel hayvanlara ayrı bir sevgim var. Onlar benim ruh hayvanım. Ne kadar, ne kadar çok sevdiğimi Caleb da biliyordu. Bana hep hediyeler alır, hep beni düşündüğünü anlatmaya çalışırdı. Onu çok özlüyorum. Böyle olması şart mıydı?